Arkadaşlar bugün burayı patlatıyoruz. Boom. Boom. Bum bum çık bum bum çık bum bum bum. O çok eğlenceli değil mi? Değil. Ya abi bu arada neden patlatıyorum? Yanlışlıkla bir chest'i patlattım. Etraf şey oluyor ya. Bundan önceki bölümde yanlışlıkla patlattım. O yüzden her tarafı patlatacağım. Ha, burası gitmiş bile. Şimdi kafamı patlatacağım. Kafamı patlatacağım. Tam ortadan yedireceğim ha. Şuradan mı yedirsin? Şuradan. Bum. Abi yemiyor lan bu. Yersin baby. Yemek zorundasın. Yiyeceksin. Bir dakika. Biraz hile, hile gibi olacak da. Abi ne oluyor? Abi sanki şey oluyor. Sanki şey vuruyorsun ha köylüye. Farkında mısın? Ses geliyor. Biraz sesini açın. Bakın sesini bayağı açın. Bakın punk diye bir ses geliyor. Punk. Punk kim baby? Punk. Ha, burayı darmadağın ettim. Abi daha kasar mısın? Kasmaz mısın? Bilmiyorum. Aa, o patladı. Bu da patlayacak. Özellikle özel eşya. Özel eşyaları patlatırız. Görünmez dolapları patlatırız. Oha, görünmez dolabı patlattım valla. Abi bunun Creeper'a, ay bunu zombinin ayağına giydirmek lazım. Ya zombiye vermek lazım. Oğlum ne oluyor lan? Oğlum bir görünmez bloğu yok edemedi ha. Görünmez bloğu da yok etse tam olacak. Sen de yok ol. Arkadaşlar bu world bitti. Hani daha bu world'dan ben şey istiyorum, ben böyle istiyorum diyebilirsiniz. Oha, köylü çıktı. Ha, köylü çık çıkartıyor, bunu gebertiyor. Gerçekten arkadaşlar diyebilirsiniz. Ben bu köyü yine yaparım. Sorun yok abi. Hatta bir saniyede bile yapabilirim. Hatta isterseniz şimdi geri kurayım bu köyü. Yapayım mı? Yapalım mı? Bakın yedek haritam var. Manuel yedek harita. Arkadaşlar geri yüklesek mi? Evet, geri yükleyelim onayla. Bunu bir de buraya atıyor değil mi seni? Ondan sonra oyunu alacak, bir dakika. O oyunu alacak sonra. Bitti. İş bittiğinde galiba oyunu alıyordu diye hatırlıyorum.
E, oyunu almayı bekleyecek miyim? Oğlum alacak mısın? Neyse ben kendim oyunu alayım. O almazsa ben alırım baby. Arkadaşlar nasıl patlattım ama köyü. O bir puf oldu ya, puf. More seed drop mırap ya, konuşma lan benimle. Ya bunu hiç sevmiyorum. Arkadaşlar şimdi sizinle beraber de sıkılırsınız diye yapmayı da sevmiyorum hani. üç dakika mı oldu ya? Abi biraz uzun sürmesini bekliyordum. Maalesef. Neyse açılmasını bekleyelim. Ya bu sefer açıl bari. Abi şans gidiyor. Beraber oynarken buluyor. Arkadaşlar bakın yeniden aldım geri. Geri aldım yüzler. Geri aldım bebek. Geri aldım yüzler. Geri aldım bebek. Geri aldım yüzler. Geri aldım bebek. Ya benim şimdi neye bunu söylemek geldi ki anlayamadım. Şimdi şu lanetli şeyler için bir chest yapıp gidelim. Chest yapıp. Ee, bir dakika, şimdi benim burada odunlar vardı diyebiliyorum. Evet var. Dur şunu koy. Tamam neyse bunu, bunları koy. Tamam şunlardan biraz daha. Dur dur dur. Sorun var. Ne var acaba? Oğlum internet mi çekmiyor? Bana mı öyle gelmiyor? Ya arkadaşlar ben bunu ne için yapıyorum? Biliyorsunuz. Bir dakika ben orada mı kaydettim? Abi inşallah onu kaydetmişimdir. Bakacağız. O bir kaydetmediysem çok üzülürüm ha. Denizaltı tapınağıma. Abi ben onun için bir saat uğraştım ha. Size kamerayı dönük gösterdim de.
Hani gerçekten ben onun için bayağı uğraştım. Ya bir nerede olduğunu unuttum. Bir yere yapmıştım. Kara bir yerde böyle. Bataklık gibi. Burası mıydı? He, burasıydı. Ha, yapmışım, tamam. Ha bunu ya aa ölüm o bölümde kaydetmiştim galiba zaten. Ee, abi burası da inşaat alanında mı? Bana mı öyle geliyor? Ha yok, burası şey, tamam dur ben hemen bir night vision içeyim. Size güzel gözüm görün. Ay dur, büyüle diyorum ya, iksir. Arkadaşlar yine söylüyorum. Ee, bunu uygulamayı bulmak isteyen varsa çok güzel. Ee, bulmak isteyen varsa işte e, adım M C P Master. Güzel uygulama bence. Kullanmalısınız. Tercih ediyorum yani. Ben tarafından tercih ediliyor. Kendi, kendi kendimin tarafından tercih ediyorum. Yani size tercih ederim kendim tarafından. Arkadaşlar hastayım gibi ses geliyor da yok, hasta değilim. Gerçekten demin hastaymış gibi konuştum. Bence. Tuzaklar yine abi. Trollolo. Ha bak, bir bu trollonun yanına koyayım. Hatta hepsini buraya koyayım. Abi bunlar da troll eşyalar ya. Adam yere dokunur. Hani şeylerde var ya, bilgisayarlarda böyle sağ tık mı ne yapıyorsun? Yiyorsun direkt. Onu yaparsa belki şey olur. Yere tıkla ve onun yerine yere tıklar yanlışlıkla. Abi adam çöker. Bir dakika, benim set niye değişik? Ama şuna uğursuz set de giyiyorum ben yine de. Ne mantıksam. Abi ben bembeyaz oldum ha. Ben buraya ha ne yaptığımı şimdi hatırladım. Arkadaşlar ben o yaptığım ilk bölümde unutmuşum. Burayı böyle kırdım, arkasına bir delik açtım. Ee, işte o normal delik oldu. Bakın hatta şuradan e, adama iki yol hakkı vereceğim. Ya buradan kazacak ya buradan. Neyse. İşte buraya da dünyanın sonuna düşme şeyi. Hakkı. Hakkı. Hakkı.
Ben buraya school bus yapacağım. Gerçekten ben buraya bir de okul mu yapsam? Şimdi anne bir dakika. E bir dakika. Arkadaşlar yapayım mı yorumlarda yazın dersem hani kimse izlemiyor ama neyse bir e, yani izleyeniniz olursa lütfen yorumlarda yazın hani. Burada sonra toplarım. Arkadaşlar bu çok e, şey oldu ama kısa oldu ama yani ne yapalım? Hoşça.